Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoyu ikinciye çekişim. Kendi telefonumdan çekiyordum. Şarjı yüzde üçmüş. Telefonum kapandı. Yarıda kaldık. Kerim'in telefonundan çekiyorum. İnşallah bu Kerim'den bu videoyu alabileceğim. Editleyip paylaşacağım. Bakayım nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle kusura bakmayın sigarayla girdik yayına ama videomuza başlamadan önce videoyu bir beğeni bir yorum bırakmayı unutmayın. Kerim buradan çok ufak Johnny'e şöyle çevir kamerayı. Çok tutma. Tamam düzelt. Çünkü ihlal yiyor. Şimdi ben yükleyeceğim videoları da, yani ben bu videoyu kesit kesit yapacağım. Aralara videolar yükleyeceğim. Onları da biraz blurlamam falan gerekiyor. Zaten yeterince şikayet alıyoruz. Daha fazla şikayet almayalım. Şimdi ne oldu arkadaşlar biliyor musunuz? Biz Kerim'le buraya geldik. İşte köpeklerin yemekleri verdik. Sularını verdik. Ee, işte köpeklerle ilgilendik. Panzeri saldık. Kaan'ı Siba'yı saldık falan derken neyse işimiz bitti. Çıktık gittik. Kemik aldık. Bir daha geldik. Kemiği bıraktık buraya. Biz buradan tekrar çıkıyorduk. Yolun ucunda bir baktım. Yine geçenki aynı yerde. Birebir aynı yerde. Geçenki köpek. Pan, e, Kapan'la Johnny'nin daldığı köpek. Orada duruyor. Köpekte diken tasma var. Köpek bizim arabayı gördü. Koşu koşu yanımıza geldi. Arabada bana, ben arabanın içindeyim, bana bakıyor, havlıyor. Arabadan inmeyi denedim. Bakayım kaçacak mı, korkacak mı? Ulan köpekte geri vites yok. Korkmuyor, kaçmıyor.
Arkadaşlar
Dedim tamam şu an bana zarar veremez, ben arabadayım.
bu köpek yine aynı yere geldi.
Ama ben buraya yaya geliyorum. Yavru köpekle geliyorum.
Bak beni arabada indirmiyor şu an.
Buraya mermi geliyor.
Bak bana saldırıyor. Gel. Gel.
Kaan'la Siba'yla gidiyoruz.
Gel.
E bu köpek burayı bellemiş kafasını artık.
Gel. Gel.
Demek ki sürekli gelecek. Abi ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Aşağı inip aslında yapmam gereken şey şuydu. Aşağı inecektim. Johnny'yi bağlayacaktım. Kapanı salacaktım. Hem o köpek teke tek de senin köpeğini yer diyenlere bir cevap olacaktı. Hem ben de köpeklerimi korumuş olacaktım. Çünkü köpek hem eşek kadar büyük. Zaten videoda da göreceksiniz. Ben size videoyu da izleteceğim. Hem de saldırgan. Bana da saldırıyor. Köpeklerime de saldırıyor. Yavrulara, finolara da saldırıyor. Neyse ulan dedim ben bir Johnny diye bağıracağım. Bağırdım Johnny, Johnny, Johnny benim aslanım, yiğidim. Tasmasız bir şekilde, ön ayağı yara bir şekilde dikenlikten bir fırladı. Köpek köpeğin üstüne doğru. Köpek Johnny'yi gördü, götüm götüm kaçtı. Johnny bunu yakaladı. Başladı bunu dövmeye. Abi dövdü mövdü. Birazcık çekişmeli gitti, yalan yok. Şimdi zaten ayırmaya girsen de ayıramazsın. Çünkü niye? Tamam ben Johnny'yi çeker alırım da diğer köpeği kim çekip alacak? Diğer köpeğin sahibi yok. E zaten bana saldırıyor. Kerim zaten tutamaz. Dedim abi yapacak bir şey yok. Bakacağım eğer böyle çok ileri giderlerse köpekler artık birbirlerine çok ciddi yaralar verirlerse, hani öldürme düzeyine gelirlerse abi kenardan bir yerden sopa mopa alırım, köpekleri vura vura ayırırım. Ne yapayım? Bak başka aklıma hiçbir şey gelmiyor. Oturdum bekliyorum. Bir köpeğin pes etmesini. Yani bir köpek pes edecek, bırakacak, gidecek. Diğeri de artık tamam diyecek. O pes etti, diş attı, ben de döneyim diyecek. Bunu bekliyorum. Abi tam o ara baktım köpeğin sahipleri geldi. altı kişi. altı mı yedi mi öyle bir şey. Geldiler. Tamam çok güzel.
Ee, hiçbiri köpekten anlamıyor. Abi herkes böyle. Buraya çekebilirsin artık. Bak köpekler burada dövüşüyor ya. Böyle. Hayır oğlum yapma bırak. Baktım bir tanesi ağaçtan dal koparmaya çalışıyor. Abi dedim ne yapacaksın, dalı köpeklere vuracak. Dedim daha çok kızacak köpek. Kırdığı dalın <laughs> kalınlığı bu kadar. Köpeğe vursa dal kırılacak. Köpekler daha çok saldıracak birbirine. Dedim sen karışma bana bırak ben halledeceğim. Nasıl halledeceğim? Dedim sen köpeği tutabilir misin? Yok. Baktım arkaya altı tane daha insan var. Dedim siz tutabilir misiniz? Yok. Bir tanesi sürekli yanımda dolaşıyor böyle. Hatta videoda o da gözüküyor. Ya diyorum bir çık şuradan diyorum. Çocuğu itiyorum artık. Baktım tam biz bunlarla böyle en celalli yerindeyiz. Adamın köpeği başladı ağlamaya. Onu da video.
Sizin köpek aşağıda.
Hepsini izleteceğim.
Aşağıdaki sizin.
Aha dedim abi dur.
Ama dokunamıyorum, bana dalıyor.
Dedim sizin köpek ağlıyor. Sizin köpek dedim dayağı kabullendi. Siz dedim gidin. Sizin köpek kalkıp peşinizden gelecek. Kaçacak. Baktım gitmiyor yine. Abi dedim köpeğiniz mi ölsün? Neyi bekliyorsunuz? Gitsenize buradan. Baktım gittiler. Abi onlar gitti. Ben de Johnny üstte köpeği boğuyor. Ben de Johnny'yi çektim. Köpeği kaldırdım. Köpek kalkınca bir diş attı Johnny'ye. Kaçtı gitti. Video bu kadar. Johnny'yi sonra tuttuk buraya getirdik. Şimdi ben niye bu kadar konuşma yaptım?
Bana bırakın abi.
Video vereceksin dedim.
Siz uzaklaşın abi.
Hayır videoyu izlemedim.
Sizin peşinize gelecek o.
Çünkü köpekte dikenli tasma vardı.
Ben göndereceğim şimdi size.
Ona rağmen köpeğin ağzı çok kanadı.
Johnny.
Niye bilmiyorum. Johnny'nin ağzı çok kanamadı galiba.
Abi size göndereceğim. Gidin abi. Abi gidin abi.
Ama şu an Johnny'yi size gösteremiyorum.
Ben size göndereceğim köpeği.
Çok kan var üstünde ama hiçbirisi Johnny'nin. İdik didik ettim baktım Johnny tertemiz ama diğer köpek kıpkırmızı. Köpeğin ağzı da hep kan. Ağız ağza da tutuşmadılar ama ne oldu bilmiyorum. Ya da bilmiyorum. Belki ağız ağza tutuştular, ben görmedim. Emin değilim. Şimdi o yüzden çekip şey, o, o videoyu direkt paylaşamıyorum öyle. Sadece şeyi paylaşacağım size. Köpeğin bizi gördüğündeki tepkisi, Johnny'nin köpeği tuttuğundaki tepkisi, bir de en sonunda köpeğin yerde ağlarkenki tepkisini koyacağım. Bunu da niye yapacağım? Bir şey kanıtlamaya ihtiyacım var mı? Yok. Ama telefonun da şarjı yok. TikTok'ta beş yüz bin, Instagram'da altı yüz bin küsur izlendi bu video. İki köpeğin bir köpeği tutuşu. İzlendi yani. Abi en aşağı topla bak minimum yüz yüz elli tane o tek başına olan köpek senin bahçendeki bütün köpeklerden güçlü, hepsini döver, senin köpeklerin beş para etmez tarzı yorumlar geldi. Hepsine de cevap verdim, üşenmedim. Çoğu da duruyor. Burada neyi göstereceğim ben? Köpekte dikenli tasma var. Köpek seksen yedi santim. En aşağı bir yetmiş seksen kilo. Benim köpeğim ön ayağı sakat. Topallaya topallaya yürüyor. Tasmayı, yani diken tasmayı geçtim. Köpekte tasma yok. yetmiş beş santim, kırk, belki taş çatlasın elli gelmez ya, kırk beş kilo. Aradaki siklet farkına bak. Boyut farkına bak. Birinde diken tasma var. Zırhlı bir köpek. Bir tanesi çırılçıplak bir köpek. Bir tanesi gayet sağlıklı. Bir tanesinde ön ayağı sakat bir köpek. Ona rağmen bunlar boğuşuyor ve Johnny köpeği dövüyor. Ama e, ben bu videoyu vallahi sırf yemin ederim inadına paylaşan, biliyorsunuz. Benim normalde bahçemde köpek dövüştüğünde yani çok böyle sıradan bir olay değilse paylaşmam.
Ee, yani ben normal şartlarda bu iki köpek dövüşürken asla paylaşmazdım videoyu. Çekerdim. Telefonumda dururdu. O da kendimi korumak için. O da neden? Bir kere benim bahçeme e, ekip gönderdiler. Haydi ekibi, jandarmalar, belediye barınak arabaları. Şafak operasyonu yaptılar benim bahçeye. on tane ekip arabası benim bahçenin kapısında. Fotoğrafım da var hatta, gülerek poz vermiştim. Onlar gelmiş, köpek dövüştürüyorsun diye. Abi diyorum, nerede dövüştürmüşüm ben bu köpeği? Videosu var mı? Yok. Köpeklere bakacağız. Köpeklerinde yara var. Dedim tamam gidip bakalım. Girdik. Şimdi ben adamlara her köpekteki yarayı gösteriyorum. Yaranın nasıl olduğunu anlatıyorum ama bunu kanıtlayamıyorum. Videosu yok elimde çünkü. Ya ben de en son dedim ki abi dedim bak burada bu kadar köpek var. Bir tanesi zincirini kırıp kaçsa diğerine dalıyor. Eğer dersen ki ben o mesuliyete girerim, al dedim bak bu köpek hünkârı gösterdim o zaman hünkârda yara vardı. Hünkârı dedim bu köpeğe de hünkâr. Bunu dedim sal. Eğer dedim bu köpek sen saldığında gidip herhangi bir köpeği tutmazsa eğer yazacağım bütün cezayı okey. E gidelim köpek de bu zinciri de kırıyor, tasmayı da sıyırıyor. Yeri geliyor hayvana bağladığımız tasma çürüyor. Kafese koysan çesen kafesi kırıp çıkıyor. Ben bu köpeği yani o olaydan sonra veterinere götürdüm, bacağı kırıktı, platin taktırdım. Abi çesen kafesi çıkıyor, yan, böyle kırıyor çıkıyor, yandaki çesene kırıyor, giriyor, adamın golden'ını boğuyor. Yani psikopat bir hayvan. E dedim önüne geçemiyoruz, zapt edemiyoruz. Ne yapalım, köpeği mi öldürelim anasını satayım? Yok. E dedim yani bu hayvanın yaraları böyle oluyor deyince inanmışlardı. Ama herkes benim o dürüstlüğüme inanacak diye bir şey yok. Şimdi buraya tekrar bir ekip gönderseler. Ha, elimde videosu var. Abi bak buyur video bu. Köpekler kendileri karşılaştı. E benim hiçbir şekilde bir müdahalem yok. Arabadan dahi inmemişim. Hiçbir şey yapmamışım. Ben yapmış olsam adamın dikenli tasmalı köpeğine ben çırılçıplak köpeğimi niye salayım diye göstermek videoları ben hep telefonumda tutarım. Paylaşmam. Tutarım. Benim telefonuma girin yirmi tane köpek vardır öyle. Hani ne bileyim ben panzerle geziye gitmişimdir. Misal veriyorum. Av köpeği gelmiştir. Panzerini tutmuştur. Abi demişimdir. Burası benim bahçem. Burası otuz dönüm bizim tapulu arsamız. Adamın av köpeğinin benim bahçemde ne işi var? Ben kendi köpeğimi burada gezdiremeyecek miyim? Ki gezdirebilirim. Hakkım. Ha, bu tarz sebeplerden dolayı tutarım. Normalde bunu da paylaşmazdım. Ama sırf şu e, geçenki mevzudaki köpeği benim Kapan'dan, Panzer'den, Hünkâr'dan, Toraman'dan, Hector'dan, Johnny'den daha üstün tuttuğunuz için, adaletli bir dövüş olmadığını söylediğiniz için gayet, hatta hala adil değil. Ben hala daha kendi köpeğimin hakkını yemiş olurum. Çünkü o köpekte diken tasma var. Köpek eşek kadar. O köpeğin hakkı panzerdi veya kapandı. Ben Johnny, ben, ben de çıkarmadım. Öyle bir şey ki ben Johnny'nin oradan çıkabileceğini bile beklemiyorum. Ben gülerek bağırıyorum Johnny, Johnny diye. Hani espri olsun diye. Video çekiyorum ya bir yandan. YouTube'a atacağım videoyu. Öyle bağırıyorum espri olsun diye. Bir baktım Johnny çıktı gerçekten. Yani bir, hatta Johnny'nin nereden çıktığını da koymuşumdur elbet bir yere, görürsünüz. Hiç yok ortalıkta. Köpek benim karşımda. Johnny yandaki dikenliklerin içinden fırlıyor. Biz Johnny'nin varlığını bile bilmiyoruz orada. Biz Johnny'yi aşağıda sanıyoruz çünkü. Orada bıraktık Johnny'yi. Yedirdik, içirdik, bıraktık.
Yine adil bir karşılaşma olmadı. Benim köpeğimin eksisine tasmasız, yaralı, bereli ufacık köpeği dikenli tasmalı eşek kadar sağlıklı köpeğin karşısına çıkarmadık ama çıktı ve boğuştular. Yine de Johnny e, elinden geldiği kadar bahçesini korudu. Bizi de korudu. Sağ olsun bebeğim benim. Onu ödüllendireceğiz. Şimdi yarın ona güzel bir ziyafet çekerim ben. E, anlatacaklarım bu kadar Kerim. Senin eklemek istediğin ekstra bir şey var mı?
Yok ya, Johnny'ye çok şaşırmıştım o kadar.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Arka...
Hatta bak bak. E, gel Kerim. Nerede o? Geçmiştir gerçi. Basa basa git. Telefonu bir alabilir miyim çok az?
Şu kaputtal kaldı.
Bak. Kan lekeleri.
Camda da var.
Camda, camımda da vardı benim lan.
Uçmuş.
Aa burada burada. Bak kan lekeleri. Kerim mesaj geldi ama okumuyorum. Dur burada da vardı. Burada mıydı diğer tarafta mıydı?
Benim tarafa hiç gelmezler ya.
<clears throat> O zaman bu taraf. Bu tarafta da var. Bir yerlerde var.
Gel gel.
Ha kasa kasa pardon pardon burada burada.
Burada da var.
Orada da var. Dur hemen geliyorum. Heh burada. Kan lekesi.
Şuraya bir tut bakayım.
Tabii tabii bak burada da var kan lekesi.
Burada da var. Senin kapıya, senin kapıyı zorlamışlar zaten.
Burada da var. Benim kapıda boğuştular zaten. Bak bak köpeğin diken tasması da bak buraları çizdi. Şu çizdikleri diken tasma yaptı. Johnny köpeği bir koydu buraya. Aldı yere burada boğdu köpeği tam.
Johnny'nin dişine bakar mısın?
Ha doğru Johnny'nin ama onu çekmeyelim diyor. Sen tut bir. Ben bir bakayım dişine hemen. Baboş. Bir tık diye ses duydum ama nereden geldi, kimden geldi, dal mı kırıldı hiçbir bilgim yok.
Çok karanlık gözüktüğü için çekiyorum.
Bunun tam. Oh, gel mermiciğim. <laughs> Mermi de arada bir gidip diğer köpeğin bacaklarının altına geziniyor. Tutamadı, tutamadı da. İkisi boğuşuyor. Biz mermiye bağırıyoruz. Mermi çık oradan diye. Mermi de orada, yavru da orada ama girmediler ha. Şimdi şey demeyin.
<laughs> Evet, evet, evet.
Adaletsiz, ikiye tek, üçe tek falan demeyin. Bunlar girmedi. Mermi baktım ayaklarına dolanıyor köpeğin. Biz mermiye bağırdık, taşladık, mermiyi kovduk. Zaten çok sürmedi. on on beş saniye sonra diğer köpeğin sahipleri geldi.
Hı hı. Onlar yolun başında izliyordu. Ben yukarı kalktım ya.
Ben onların izlediğini gördüm aslında.
Aha.
Ama ya onlar mı değil mi anlamadım.
Onlar da herhalde, herhalde köpek onların mı değil mi diye anlamadılar. Bak, beklediler çünkü.
Olabilir. Çünkü hemen gelmedi, tamam mı?
Evet.
Ulan dedim adamın köpeği ise dedim hemen buraya gelmesi lazım da adamın köpeği benim köpeğimle kavga ediyor.
Aynen öyle.
Dövüp dayak yemesi önemli değil. Önemli olan bana verdiğin rahatsızlık veya senin köpeğinin benim köpeğimin canı. Ben orada sokak köpeği dövüşse giderim. Abi beş altı kişi böyle sokağın başına durmuş buraya bakıyor ama ulan dedim köpeğin sahipleri mi? Sokaktan geçen herhangi bir yabancı mı? Ben anlamadım.
Evet.
Baktım bu tarafa doğru geliyor. O köpek bizim mi dediler. Ha dedim abi sizinki de dayak yiyor burada. Gelin dedim alın şunu şuradan. <laughs> Geldi zaten elini de süremediler, ayıramadılar. Yine biz ayırdık. Yani o köpek yaşıyorsa hala hayatını bana borçlu. Geçenkinde de bana borçluydu. Siz bana vicdansız merhametsiz muamelesi yaptınız. Neyse biz gidiyoruz. Bu video buraya kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın.